Arkadaşlar yeni avatarımız bu. Ee, bundan sonra videoları bu avatarla çekmeyi düşünüyorum. Yani güzel. Kaydettiğim birçok avatar var da bir bu var bir de var. En beğendiğim bu ikisi. Ama ben bununla başlamayı düşünüyorum bu videoyu da. O zaman hadi videoya geçelim. Arkadaşlar videoya başladık. O zaman devam edelim. Oğlum ben bunlara YouTuber olduğumu söyledim. Hmm. Aa. <laughs> Neyse devam. Daha onuncu kapıdayız ya. Daha çok var. Daha doksan kapı var. Matematiğim bilir. Şuradan bir... Lan niye saklanıyorsun? Zaten ışıklar yanıp söndü ha. O sırada Raşi ölen Musab. Brrr. Kanalın adını söyledim. Musabın hikayesinin vadisi. Musabın hikayesinin vadisi. Az konuşmuşum bu arada. Bunu fark ettim. Neyse gelin yapak. Gelin gelin yapak. on bir. Abi. Bunları bana verin. Aha çakmak buldum. Beleşten loot sistemi arkadan da yapabiliriz. Ananız. Dolap.
Oğlum ihanet ettiler. Dolap yok. <laughs> Dolap yok lan. What the fuck? İzlersiniz videoyu. Kanal adı Musab'ın hikayesinin vadisi. Hadi bismillah. Haydi başka server'a gidelim o zaman. Benim gibi pro Türkler gelsin. Bitireceğiz lan bu oyunu. Ya ya da tek kişiliğe gireyim ya. Sonra para falan. Sonra para falan toplayamıyoruz ya. Of. Neyse devam edelim bebeğim. Evet geldik. Para yok, mecburen çekeceğiz. Devam edelim. Kayıttaymışız. Bir an kaydı unuttum zannettim ha. Çok korktum. Abi istediğin kadar takıl. Seni rahatsız eden kimse yok. Çekmece açan kimse yok sen hariç. Mis gibi kendi başına çekmece açarsın. Arkadaşlar bir kere bana dördüncü kapıda rush geldi. Dördüncü kapıda. Dört. Bir kere de on sekizde ambush geldi. Atma diyeceksiniz ama gerçekten bunlar yaşandı. Nadirlikler peşinde bırakmıyor adamım. De bak sözde Timothy Jack'ten gelme ihtimali daha düşüktür. Timothy bana elli kez çıktı. Jack bir kez çıkmadı. Oğlum bu nasıl bir şanstır? Aha bu. doksandan sonra çok işimize yarıyor. Tamam devam edelim. Aha. Hadi bir tane el feneri bir açak lan. Çıkar mı be?
Ritim yapıyor. Telif yemiyor diyor. Oğlum müzik telifim değil mi lan? Olmuyor bir şey. Neyse. Oo, deli gibi para geliyor ha çekmediğine. Fena paralı bölüme gelmişiz. Ve kalan istedim lan bir de. on. Oğlum daha, oğlum daha uzun böyle keyrum, keyrum gelir ya. En azından para topluyoruz yani çekmece aça aça. Bir kere anahtara tek atmıştım. O da nadir bir şey. No, anahtara nasıl tek attım lan ben? Şans. Şşş, nadirlikler peşimizi bırakmıyor. Oğlum her yerden de para çık. Oğlum pa- bu kadar para çıkması bile nadir. Oğlum nadirlikler peşimizi bırakmıyor lan. Daha onuncu kapıdayız. üç yüz elli gold'umuz var. Crucifix çıkarsa alırım bir tane. Ee, canavar doksandan sonra gerekirse Rush'a kullanacağım. Çünkü doksan, özellikle doksan yedi hani Rush geçiyor ya, dolaptan çıkıyorum yine geldi beni öldürdü. O yüzden haçı oraya kadar kullanmamaya çalışıyorum. He, bir de haç aldım diye beni Hristiyan sanmayın ha. Ben bekliyorum sanki oyunu haçı. Değil mi? Savrun lan beni. Bir de orada mavi ışık yandı. Kör değilim ha, haberiniz olsun. Oğlum onuncu kapıda dört yüz on gold. Maşallah. Yani. O kadar fazla gold mu toplanır lan? Aha dört yüz otuz oldu. Hadi şuraya da bakalım, çıkacağım bu lanet olası odadan. Oo dört yüz kırk beş. Tamam, devam edelim. on bir. Şu çekmeceyi de bir bak. Yok bir şey. on iki. Tamam. on iki. Bu arada kapı numaralarına dikkat edin. Sonra bir gıdım canım kanacak ve kapı geliyor. Bizim reis geliyor. Sevdiğim bir elemandır ya. O sırada ilk oynayışına bakıyor diye bug açıyor. Alfa tabii. Ben ilk oynayışımda Rush'ı çok saçma bir sebepten unuttum. Hani ışıklar yanıp sönüyor ya, aynı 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 ya. Sonra farklı bir tane oda vardı. Ona girdim, Rush geldi öldürdü. Tam girecekken öldü. on beş. Şimdi bakayım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya bir de şu oyun özelliğinden nefret ediyorum ha. Kapıya yaklaşınca otomatik açılıyor ya. Oyun fake odaya gireceğimi falan zannediyor ya. Hadi yerine. Bunu çıkarmayın lan. Ona. Oo, çaktım. En sevdiğim. Şimdi devam edelim. Az önce screen, tam screen. Allah'tan çakmak bulduk ha. Bir de burada genelde o büyük çekmeceden bir şeyler kalbimi basarım ki çıkar. Bir kere bana çıkmamıştı. Oğlum bana bütün nadirlikler gelmiş lan. Jack hariç. Hadi şuradan güzel bir şey çıksın. Böyle sandım. El Splash beni dinliyor mu lan? El Splash eğer beni dinliyorsan bu oyun Jack gönder. Ama gelirken değil. Düzgün bir yerde gönder. Şöyle ambush geliyor ya orada. Böyle, böyle sessiz sakin bir yerde bir dolaba test girdi bir de orada şey gönder. Figürün bölümünde de gönder bana. Söyle. yirmi yirmi bir bir yirmi iki yirmi üç. Işıklar hissettim. Oğlum burada rush'ı ölmem inşallah. Ucu ucuna bak. Tam rush önümdeydi, o dolaptan çıktı ha. Az kalsın rezil oluyorduk. Ama tabii o kadar pro olduğum için öldüm. yirmi beş. Evet, çok seviyorum böyle tarz odalar ya. Özellikle maymuncuk Özellikle maymuncuk çıktığında çok seviyorum. Çünkü o sırada hele on sekiz falan çıkabiliyor. yirmi altı diye altı yüz yetmiş beş. Evet, tamam, sinsi gözleri var. Bir de duvarda gözler varsa rush falan ambush asla. Ambush asla gelmiyor. Böyle acayip sebeplerden dolayı ölmeyin ha. Duvarda gözleri var böyle hayatta belki Hunter sonra seni öldürüyor. Duvarda gözler varsa rush ya da ambush asla gelmiyor ha.
Asiktir. Silme silme. yirmi altı, yirmi sekiz. Yetiştim ha. Tamam, yirmi sekiz değil yirmi dokuza gireceğiz. Sahte kapı. Arkadaşlar benim Doors rekorum yüz. Ama yüzde ölmüştüm. Ee, çok saçma bir tane sebepten dolayı. Onu da anlatamam. Ve yirmi dokuz. Tamam. Seek geliyor. Gözler yok ya. Göz görmüyor. Seek geliyor. Basar ki Seek geliyor. Bir de arkadaşlar bana bir kere Seek gelmemişti. Bana gelmedi ha. Nasıl olacak falan diyorsunuz ya. Gelmedi. Asla falan diyorsunuz. Ne yapayım? Oğlum Serur. Arkadaşlar şu anda çok nadir bir şey yaşıyoruz. Abi. Abi Ersin Peş'e dedim bana Jack'i gönder, Jack'i gönderdi lan. Oğlum Ersin Peş beni dinliyor musun? Ersin Peş şu kapı arkasında da bir tane crucifix olur mu be? Hadi be. Bir abi. Onu. Ersin Peş beni kesin dinliyor yani. Ersin Peş ya. Gönderme. Rahat rahat bitireyim. Bir de figürü baga sok. Mermisi. Oyunu bitireyim yeter. Benim rekorum yüz ama bitirmişliğim olmadı. kırk dört. Aç abi. Ya ben... Hayır hayır. Key room olmasın, bir de uzun. Hayır hayır. Hayır hayır. Ne burada şimdi? Çekmem dediysem çekmem abi. Diğer kapıyla Jack'i de gördük lan. Jack'i göreyim. Jack'i göreyim. kırk sekiz. kırk sekizdeyiz adamım. Bir kere daha altmış gördü. Gördün iki defa altmış gördü adamım. Pizzası. Kopernik. Galaksinin en sıcak pizzası. Pizzası. O benim pizza. O benim. Ben ne diyorum ya? Ben şu şifreyi de bir çözelim. İnşallah izlemeyen vardır geliyor. Arkadaşlar yuvarlak yuvarlak var. Şimdi devam edelim. Bir tane daha var. Çarpı. Hadi şans var. Çarpı mı diyorum çarpı. Şurada da bir tane var. Hemen alalım. Kare var mı? Var. Şimdi e, devam. Abi bir de pusacaksanız buraya pusun. Figürün buraya gelme ihtimali çok az. Yani bir de arkadaşlar dolaba girebildiğiniz kadar az girin. Çünkü bir tane mini game atıyor. Bir de arkadaşlar burada pusun, oradan bazen ileri figür geçiyor. Tam buraya pusun, orada hiç pusmayın. Oradan figür geçiyor. Yani hem orada pusmak da gereksiz ya. Ana tekte iki tanesini buldum lan. Şansa bak. Şimdi bakalım. Yıldız var mı? Var. Şimdi e, tamam. Şu figür bir geçsin. Devam edeceğim. Hadi figür geç ya. Seni mi bekleyeceğiz? Arkadaşlar bir de Splash'ı Jack'i gösterdi. Jack'i gösterdi lan. Oğlum ne şanslıyım lan. Figür abimiz yine geliyor. Şu şifreyi hadi bir çözelim. altmış beş, yetmiş, altmış beş, yetmiş. Abi şansım çok kötü. altmış beş, yetmiş. Abi altmış beş, yetmişten sonra bir tane daha kitap eksik. Lan Parıltı hoca. Parıltı geliyor. Parıltı hocam dedim lan ben az önce. Parıltı hoca. Hocam siz parıltı mısınız? Söyleyebilir misiniz bana? Bir dakika. Benim gücü yeteneklerim çok iyi.
Allah'ım. Bir şifreyi çözelim. Aha Crucifix. Geldi Crucifix siliyor. Bana yeter. Bir şey olursa hemen Crucifix'i alacağım. Artık para toplamanın bir anlamı yok. O zaman devam edelim. Heh. Tamam. Tamam. Tamamdır. Tamamdır. Devam edelim. elli yedi. Tamamdır açalım. elli yedi ya. elli sekiz. elli sekiz ve elli dokuza doğru ilerliyoruz. elli dokuz ve altmış. altmış bir. Hayır hayır. Bence bu taraftadır. Ha, devam edelim. İster lan biri. üç yüz altmış. Hala bir şey yok ya. Çıldıracağım. Ses geliyor. Parıltı sesi gibi. Şurada olmasın lan. Burada. Ah ne dedim? Şalter burada dedim. Burada çıktı. Abi Ersin beni dinliyorlar. Şalter burada dedim. Burada çıktı. Markette haç olacak dedim. Haç oldu. Hayır bir geliyor mu? Dur bir dakika. Gir. Oğlum az kalsın ölüyordum lan bug'dan. Gir diyorum girmiyor. altmış dörtteyiz bu arada. Hı, altmış beş doğru kapı. Haydi Allah bismillah. Burada bir şey gelmiyor. Boşuna öyle heyecan yapmayın. altmış yedi. altmış yedi fake door, altmış sekiz doğru kapı.
altmış dokuz bak tek at. Ya ben ganimet sandığı var mıydı? Ganimet sandığı yok. Şimdi kovalanmaca başlıyor. Bundan da odaklanabildiğim kadar odaklanacağım. Haydi bismillah. Her ihtimale karşı istiyorum. Oğlum çok kasıyor lan, sıfır F P S oynuyorsun. İnşallah videoyu vardır. Ulan arkadaş biz zıttını gösteriyor dediklerinin bir aynısını gösteriyor. Ben anlamadım bu arkadaş niye böyle yapıyor. Ay çıldıracağım. Onun video yirmi üç dakika olmuş lan. Hey. Dakika. Ee, arkadaşlar. Şimdi YouTube benim bu kadar uzun video çekmeme izin vermediği için videoyu burada durdurma, bitirmek zorundayım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.